Modern bir futbol stadyumunun coşkulu atmosferiyle başlıyoruz. Seyircilerin tezahüratları, kalabalığın enerjisi, futbolun büyüsü. Ama bu sadece bir başlangıç. Şimdi zamanın derinliklerine, Antik Roma'nın kalbine, Koloseum'a doğru bir yolculuğa çıkalım. Koloseum sadece bir yapı değil, gladyatör dövüşlerinin, cesaretin ve kanın sahnesi. Burada hayatlarını ortaya koyan gladyatörler halkın gözünde kahraman haline geliyordu. Ekmek ve sirk politikasıyla Roma İmparatorluğu halkını eğlendirirken aynı zamanda onları kontrol altında tutuyordu. Gladyatörlerin ünü sadece dövüşlerle değil, aynı zamanda halkın kalbinde kazandıkları yerle de ölçülüyordu. Hipodrom'da at yarışları Roma'nın diğer bir eğlence kaynağıydı. Yarışlar sadece bir spor değil, aynı zamanda zenginlerin ve halkın bir araya geldiği bir sosyal etkinlikti. Atların hızı, sürücülerin cesareti, bu arenada her şey bir gösteriye dönüşüyordu. Spor, Roma'da sadece bir oyun değil, aynı zamanda politik bir araçtı. İmparatorlar halkın sevgisini kazanmak için bu arenaları kullanıyordu. Şimdi modern stadyumlara geri dönelim. Bugün futbolun ve diğer sporların sahneleri Koloseum'un mirasını taşıyor. Seyircilerin coşkusu, gladyatör dövüşlerindeki gibi yine kalabalığın içinde yankılanıyor. Farklı bir çağda ama aynı tutkuyla. Spor, geçmişten günümüze insanları bir araya getiren bir bağ olmaya devam ediyor. Hem geçmişin izlerini taşıyor hem de geleceğe umutla bakmamızı sağlıyor.